Gariban bir mekan düşün. Dört tane mutfak robotu, bir tane memur olan, nenemin yılında çıkmış bir vantilatörle yardım bekliyorlar. O zaman kardeşim yumruğunu koyacaksın ve yüz seksen yedi partisine oy vereceksin. Yıl olmuş iki bin yirmi dört, tam on yıl geçmiş, hala bir kamerayı bile tamir ettiremeyen Ferdi Totoşlaroğlu'nu kınıyorum. on yıldır belediye seçimlerinde oy veriyorlar ama hala bir ilerleme kaydedilmemiş. En son memurun elinde taş tekerlek gördüm ben ya. O kadar gerideler yani. Ferdi Totoşlaroğlu beyimiz on yıldır verdiği sözlere bakılırsa şöyle bir. Çakilere cupcake vergi indirimi yapılacak. Mekana havuz yaptırılacak. Ki nereye yaptıracak onu ben de bilmiyorum. Uzun koridorlara belediye otobüsü durakları koyulacak. Mutfağın yanına Helvacı Nurettin şubesi açılacak. Foxilere seçme ve seçilme hakkı verilecek. Yan tarafa Ebu Bekir Sıddık Camisi yapılacak. Ve bonibonlara ücretsiz flüt dağıtılacaktı. Ebu Totoş köşe yalak bile yaptıramamış. Niye hala belediye başkanı oğlum? O yüzden bu olay değişecek. Bunlar da ne zaman karşımıza çıksalar bir eee deve kuşu çığlığıyla yüzümüze tüküre tüküre bağırıyorlar. Bu yüzden odayı memurun tapusu olarak antlaşacağız. Eğer ki bunlardan biri odaya girerse memur davayı bir açsın, bunların donuna kadar alsın. Ayrıca bu gariban Mehmet Bey'imiz geceden sabaha kadar tam altı saat boyunca mal mal ekrana bakıyor. Bu garibanın da gözleri yazık. O yüzden adamın saat altıdan en azından gece üçte çıksın işten, çoluğunu çocuğunu görsün. Bazılarımız oturarak para kazanıyor olabilirler ama biz oturmadan kıçımıza kazık bağlasak bile bir belediye olarak çok iyi çalışacağımızı varsayıyorum. Bir kardeşim, şimdi bu hayvanlara bakalım, hepsi çıplak. Daha üstüne giyecek bir bayramlıklar bile yok. O yüzden bayram günleri bunlara ücretsiz bayramlık hediye edilecek. Ben bu adamları çıplak görmek mi zorundayım? Bir adam bir Allah bir iki tane papyon takmışlar, bir de önlük takmış. İki tane dans şarkı şarkı söylüyorlar. Olmaz yani, çocuk onu niye çıplak görmek zorunda? O çocuğun niye gözlerini kanatıyoruz? Ferdi'nin eline de vermişler beş liralık mikrofonu. Adam orada bir şeyler söylüyor. Gram bir şey anlıyorsam şerefsizim. Onu da değiştireceğim. Alın şuna bir mikrofon, kaliteli bir şey. Adamın ciğerine kadar duyalım. Bir belediye olarak onu da yapacağım. Kendime o kadar güveniyorum yani. Oy vermeyenin neyse. Ya geçen mutfağa girdim. Mutfakta buzdolabını açtığımda nenemin doğum tarihiyle eşdeğer bir pizza parçası gördüm ben. Hayır kardeşim. Ne yiyip içip sıçıyor bunlar? Ya şu Chucky'nin bir tipine baksanıza. Sizce bu aç gezi olabilir mi? Olmaz. O yüzden mutfağı değiştirip oraya belediye kantini kuracağım. Bu şekilde aç olanlar elindeki belediye kartıyla kendilerine mama alabilecekler. Özellikle Foxy'ye ücretsiz yüz liralık belediye bakiyesi vereceğim. Adam resmen açlıktan kolunu kemirmiş o durumda. Ayıp.
Ayıp. Çaki utan şerefsiz, adam aç kalmış. Gelmişler efendime söyleyeyim yana cami yaptıracakmış. Sen o camiyi yaptırsan bu robotlar gidebilecek mi? Allah'ını seversen. Bu adam teravih de yola çıkar, sabah namazını kılar. O yüzden parça alanını değiştirip oraya mescit yaptıracağım. Namaz kılmaya giden namazını kılar, geri gelebilir. Zaten ne parçaları değişiyor ki bu garibanların.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Ya ben hep etrafa bakıyorum. Altın Ferdi'yi göremiyorum. Bu adamın hiç yolu yordamı belli değil mi? Yolda geçen tinerciden farkı yok ya. O yüzden Altın Ferdi'yi alıyorum. Mescitte cami hocası yapıyorum. Bu şekilde namaz kılmayı bilmeyen bizim mutfak robotlarına üç beş rekat namaz kıldırsın ki en azından bu robot da bize dua etsin. Ferdi Totoşlaroğlu beyimiz bunu bunu yapacağım demiş. Ama tuvalete gelince adam kaçıyor. Bu tuvalet ne zaman temizlenecek lan? He? Bir haftadır mekana kimse gelmiyor. Niye gelmiyor? Tuvaletin kokusundan. O yüzden bir belediye başkanı olarak buraya bir hademe alacağım. Ama tabi bizim mutfak robotları da hademe yemeyecekse. Neymiş efendim, uzun koridoru belediye otobüsü koyacakmış. Ya o otobüsü sen oraya koyacaksın da kaç dakikada bir gelecek. Bir bakmışsın saat beş. Bonibon yetişmesi lazım. Otobüs mü bekleyecek adam? Hayır efendim. Oraya bir tane belediye metro istasyonu dizecek. Tek tren yolunda ışık hızında koridora gidip isterse memurla tavla bile oynayabilecek zaman olacak. Ya gelen geçen vatandaş habire soruyor, bu perdenin arkasında kim var? Biz niye göremiyoruz? Ya Totoşlaroğlu on yıldır buradasın, hala şu perdenin aralığını bile açamamışsın ya. Ula hiç mi düşünmedin bu adam niye perdenin arkasından çıkmıyor? Dilenci gibi giyinmiş. Adamı bir tane şurada bir iki tane eşofman altı alsan
İnşallah yırtılır.
bu adam da çıkacak sahneye, haberin yok. İşte düşünemiyor. O yüzden bir de buna oy veriyorsunuz salak salak. Bana vereceksiniz oğlum oyunuzu bana. Artık vatandaşlarımızı ve mutfak robotlarını bizim oy pusulasına alabiliriz. Ya ben sizin yapacağınızın içine tüküreyim ya. Alın ne yapıyorsunuz yapın. Açlıktan geberin. Uğraşmayacağım, gidiyorum ben ya. Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.
Sana yarim yarim çok mu sevdin yarim yarim üzüldün mü yarim?